Kardeşlerim, Allahü Teala Hazretleri hiçbir cisimle, hiçbir varlıkla özdeş olamaz. İnsan da dahil olmak üzere hiçbir varlık Allahü Teala Hazretlerinin ta kendisidir denemez. Böyle bir iddia elbette ki fasit bir iddiadır. Boş bir iddiadır. Ete kemiğe büründüm, kalender diye göründüm kelimesi zahiri manada fasit, boş bir iddiadır. Bunu kim yaparsa yapsın. Ancak insan ne yapabilir? Kendi varlığında, bedeninde var olan Allahü Teala Hazretlerini idrak edebilir. Onu hissedebilir. O varlığı, o sırrı keşfedebilir. Kardeşlerim, Allahü Teala Hazretlerinin e, isimlerinin ve sıfatlarının tecelliyatını insan idrak eder. Allah Azze ve Celle'nin ta kendisini idrak etmek dünya hayatında mümkün değildir. Değerli kardeşlerim, şimdi şu anda şöyle bir şey düşünelim ve akıl yorarak düşünelim. Gözümüzün önünde yüz dört katlı bir bina var. Öyle bir sanat eseriyle bezetilmiş ki insanlar gözünü o apartmandan, o gökdelenden alamıyorlar. Dönüp dönüp o sanat eserine hayranlıkla bakıyorlar. Kim yaptı deyince müteahhidi gösteriyorlar. Kim işçilik yaptı deyince işçiler ortada. Fakat gözükmeyen kim var? Mimar var. O eser mimarın eseridir, müteahhitin eseri değil. Çalışanların da eseri değildir. Çalışan işçiler harika bir iş çıkarmış olabilirler. O sanatlarında güzel bir görünüm, estetik olabilir. Ancak gerçek manada, zahiri manada gözükmediği halde gerçek manada o sanatın çizimcisi, inşa edeni ne müteahhittir ve ne de o toplumdaki işçilerdir, sanatçılardır. Onun gerçek manada inşa edeni mimar ve mimarın ta kendisidir. Ancak gözükmeyen kimdir? Mimar gözükmez. Orada müteahhit zahiri gözüküyor.
Kim yaptı? Falancı müteahhit. Kim sıva yaptı? Falancı işçiler. Kim fayansını yaptı? Falancı işçiler. Koridorunu, şunu herkes zahiri manada bütün işçi kesimi, inşaat sektörünü inşa eden, zahiri tecessüme büründüren e, insanlar gözükür. Ancak asıl akli değer kimindir? Mimarındır. O sanatın çizimini gerçekleştiren kimdir? Mimardır. O sanattaki harika güzelliği ortaya koyan mimardır. O sanata, o gökdelendeki o güzel sanata e, estetiği veren kimdir? Mimardır. Ancak mimar hiç kimsenin aklına gelmez. İşçiler gelir, müteahhit gelir, o dekorasyonu yapanlar gelir, bütün kurulumcular ve zahiri şekilselliğe değer verenler gelir. Ancak mimar gelmez. Çünkü mimar o gökdelende içsel olandır. Görünmeyen olandır. Sanatın ortaya konulmasındaki çizimci ve akıl yorucu olandır. Kardeşlerim, işte biz kainata bakarken, insanata bakarken cismani varlığımızı görsek dahi bizim bu cismani varlığımızı inşa eden gerçek sanatkarı, gerçek mimarı göremiyoruz. İşte insandaki içsel değerleri ortaya koyan ve tecelliyat aleminde zahire dönüştüren Allah o insandaki asıl gizem olandır, sır olandır. Mimarın özelliği o büyük gökdelende nedir kardeşlerim? Mimar akli değerini kullanır, aklını kullanır, aklına ilmi hikmetten esen ve yok, yokluktan varlığa dönüştüren aracıdır mimar. Yine de mimar o inşaatta yok hükmündedir. Kimsenin aklına gelmez. Çünkü biz gözlerimizle zahiri görüyoruz, zahirdeki varlıkları hissediyoruz ve zahire değer veriyoruz. Ancak o zahiri inşa eden, o zahirimin, zahirin çizimini yapan, onun teknik değerlerini ortaya koyarak tecessüm ettiren mimarı hiç fark edemiyoruz. Tıpkı Kendi bedenimize baktığımız zaman Allah'ı göremediğimiz gibi, kainata baktığımız zaman Allah Azze ve Celle'nin sırrını, tecelliyatını ve esrarını göremediğimiz gibi, oradaki sikke-i mühriyeyi, yani asıl mimarı göremediğimiz gibi inşaat sektöründeki asıl mimarı göremiyoruz. Kardeşlerim, sen yok desen de var olandır. Allah sen yok desen de var olandır. Allah Azze ve Celle tüm kapsamıyla hiçbir bedene sığmaz, kainata sığmaz. Öylesine büyüktür. Öylesine vardır ki varlığının kudreti onun görünmezliğindedir. Allah Azze ve Celle zahiri bir cisimle bütünleşemez, kendini gösteremez. Eğer zahiri bir cisimle bütünleşme, bütünleşir dersek o zaman putperestler haklı çıkar. Allah nasıl ki bir puta sığmayacağı gibi bir insanın bedenine de sığmaz, bir dünyaya da sığmaz, uzaydaki yıldızlara ve ecsa da sığmaz. Çünkü onun kudreti her şeyi yarattığı gibi, o Hallak ismiyle her şeyi yarattığı gibi, onun kudreti tüm sıfatlarıyla her şeye tecelli etmiştir. Sır perdesinden içeri durmaktadır. Değerli kardeşlerim, ete kemiğe büründüm, kalender diye göründüm. Ete kemiğe büründüm, Osman diye göründüm. Ete kemiğe büründüm, Seyda diye göründüm. Ete kemiğe büründüm, Mahmud diye göründüm. Bu kelimenin içselliğinde eğer gerçek manada, insanların anladığı manada konuşulursa şirk vardır. Ancak şu olabilir. Evliyaullah'ın hissiyatı şudur. Kendinde var olanı idraktir. Yani buradan vahdedi vücut kelimesini, kavramını çıkarıp vahdedi vücutçuluk yapamayız. Vahdedi vücutçuluk kendi başına bir şirktir. Ancak Evliyaullah ne yapar? Kendisinde var olan içsel değerleri idrak eder. Nasıl idrak eder Evliyaullah kardeşim? İşte alfa ışınlarıyla, gama ışınlarıyla, beta ışınlarıyla donatılmış bir e, röntgen insanın iç alemini nasıl hissediyor ve zahire dönüştürüyorsa, görünmediği halde akciğer filmini nasıl çekiyorsa, görünmediği halde senin kalbini dışarıdan nasıl çekiyorsa, Evliyaullah ancak kendi idrakini ortaya kor, o da şudur.
Ete kemiğe büründüm, Mahmud diye göründüm demek zahirde şirktir. Bunu diyen insanlar hep cezalandırılmıştır. Ancak şu olabilir. Kendisinde var olan cevheri hakikati idrak edebilir. Şöyle ki, benim bütün uzuvlarımda Allah'ın hallak sıfatı var. Benim rızkımda Allah'ın rezzak sıfatı var. Benim varlığımda Allah Azze ve Celle'nin hay sıfatının tecelliyatı var. Rahman sıfatı benim bütün eczalarımı, bütün bedenimdeki hücrelerimi kuşatmış, kaplamış diyebiliriz. Ancak bunun dışındaki vahdeti vücut hali ve o iddiayla ortada gezenler Allah'a karşı tereddütsüz bir terbiyesizlik halindedirler. El Fatiha.